Karanlık yüzbaşının olmaması büyük kayıp Toprak.
Kesinlikle komutanım. Ve bu durum elimiz kolumuzu bağlıyor biraz.
Haklısın. Hayır, eskiden olsa bir iki tatlı sert söz söylerdik. Hadi bakalım göreve marş marş derdik. Meseleyi çözerdik ama şimdi hal böyle olunca tabii.
Tabii.
Elimiz kolumuz bağlandı. Buyur. Behram Sabu. Alçağın önde gideni. Yani Tomris nasıl böyle edepsiz olabiliyorlar? Şeytanın bile aklına gelmeyecek kahpelikleri yapabiliyorlar.
Açıkçası ben daha kötüsünden endişeleniyorum komutanım.
Neymiş?
Eğer Batur Karanlık özellikle seçilmiş, özellikle hedef gösterilmişse bunun Türk Dünyası Acil Müdahale Timi ile ilgisi olabilir. Eğer öyleyse son saldırı olmayacaktır.
Söylediğim mümkün olabilir. Doğrudur. Ama şimdi daha acil vazifelerimiz var. Tomris. Komutanlığa Oğuz Timi'nin yemin töreninin bugün olduğunu raporladık. Ama hala elimizde bir tim komutanı yok. Zaten artık yapacak bir şey de yok. Tufan Yüzbaşı'yı timin komutanı olarak atayacağız, onunla da devam edeceğiz. Gerekli düzenlemeleri yaparsınız.
Komutanım eğer biz...
Albay! Gerekli düzenlemeleri yaparsınız.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsiniz.
Gidiyor musun evladım?
Evet dede.
Nereye?
Böyle çıkacağım, hava alacağım biraz. Daraldım, duramıyorum burada.
Ha, biliyor musun? Senin komutanın bıraktığı dosyayı okudum.
O dosyayı ilgilisinden başka hiç kimse okuyamaz dede. Hiç kimse.
Biliyorum evladım. Biliyorum. Ha. Hadi biraz otur ha.
Dede benim halim yok. Bir çıkayım hadi.
Oğlum, hatırım için. Hadi biraz otur.
Hem merak etme. Akşama kadar ne biliyorsam hepsini unuturum. Hafızam eskisi gibi değil. Ama bazı şeyleri hatırlıyorum. Mesela Kırım Akmescit'te Türkçe çıkan bir gazeteyi basıp yakıp iki kişiyi öldürmüşler. Gagavuz Türklerinden bir öğretmeni kaçırıp işkence yaptıktan sonra öldürmüşler. Yakutistan'da Türkleri zoraki göçe tabi tutup yerlerine Rusları yerleştiriyorlarmış.
Dede.
Kerkük'te nüfus ve tapu kayıtlarını siliyorlarmış. Türkmenistan'ın güney tarafını karıştırabilmek için 3 farklı istihbarat teşkilatını alana çıkartmışlar.
Dede.
Daha Uygur Türklerinden, Kırgızlardan, Batı Trakya'dan bahsetmiyorum bile.
Dede yeter.
Yetmez evladım, yetmez. Yüzyıllardır uyuyan kartal ilk defa pençelerini çıkarıyor. Ve yıllardır uyuyan kurt ilk defa dişlerini gösteriyor. Ve bunu benim torunum, evladım, üç yıldızlı yüzbaşı Batur Karanlık da yapıyor. Sen bu görevi reddediyorsun.
Dede yeter!
Bak, bak evladım. Eğer senin kadar genç olsaydım ve senin kadar şanslı olsaydım, bu görevi yerine getirebilmek için canımı seve seve verirdim. Ve bu onur benim 7 kuşak torunuma da yeterdi.
Tuncay'ı ben öldürdüm dede. Kardeşimi ben vurdum.
Ha? Ne?
Hayatımın en alçakça tuzağına düştüm. Hedef aldığım terörist yerine kardeşimi diktiler. Ben de çekip vurdum. Buradan. Buradan vurdum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.